Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Bugün eğlenceli video ile karşınızdayım. Oyunun sihirli düğmesini kullanıp maçlar atacağız. Bakalım bize hangi desteleri verecek. Hemen hiç bekletmeden ilk destemize bakalım şöyle. Kraliyet Devi, Okçu Kraliçe, Evrimli Barbar. Yani, yani gideri var diyebilirim ya. Yani çok da kötü bir deste değil arkadaşlar. Kopyalayıp buraya yapıştıralım bu desteği. Hmm, böyle bir deste. Taktiğimiz ne olsun? Taktiği de maç içinde hep beraber böyle konuşarak geliştiririz. Tamam, şöyle hemen klasik mücadele hakkımız var mıymış? Sevginin Gücü adlı mücadelesi. Burada kendi destemizi oynayabiliyor muyuz acaba? Sevgililer Günü'nün özel deste değil mi bu? Yani özel etkinlik olması lazım Sevgililer Günü'nün özel. Tamam, şunu şuraya alalım o zaman. İyi arkadaşlar, bunu atalım o zaman ya. Hiç buraya bakmamışım bu arada. İlk rakibimiz kim gelecek bakalım. Karşımıza Brandon geldi. Brandon doksan dört. Şimdi şu kartlar ne işe yarıyor acaba kalpler? Merak ettim. İlk defa sizden beraber oynuyorum bu arada. Ha, kartı mı güçlendiriyor? Araya topu attı. Araya topu attığı için şuradan barbarları böleceğim. Çok güzel. Şu an kartımız sevgi dolu bir kart oluyor galiba. Evet, şu an kartlarımız aşk saçıyor. İşte arkadaşlar kartlarımız böyledir bizim. <laughs> Tam orada güzel bir hasar verdiğimizi söyleyebiliriz. Güzel bir hasar. Şifacı, şifacı neden kalbi almadın? Ayıp değil mi şifacı? Yakışıyor mu sana bu hamle? Tamam, hiç sorun yok. Bizim kral paketimiz var zaten. Şöyle kral paketini yolladık mı? Özelliğini tabii ki de basacak. Ben olsam ben de basardım, dürüst olayım. Tamam. E sen büyülü okçuya sevgi atmadın ki rakip. Ben sevgicikler bizi bekliyor aranızda. Tamam, şimdi şu kral devine sırf o sevginin gelmesi için o sola doğru attım. Bakalım ne olacak. Yürü kral devi artık. Of, tam, tam kral devinin antisi varmış karşıda. Muazzam. <laughs> Sorun değil ama bizim maç. Aa, öyle mi oluyor? Eyvah eyvah. Öl kral devi, öl artık. Artık ölmeni istiyorum. Benim kartımın ölmesini istiyorum şu an. Öl. Çok yaşadın, öl, tamam. Şimdi şöyle bir evrim babalar bizim işimizi görür. Yani evrim babaların olduğunu bildiği neden alev topunu çıkardı anlamadım. Zor bir maç. Bir sonraki maçımız da normal klasik birebir atarız bu arada. Şimdi şöyle buz golemi atalım. Şurada sevgicik yokken atsam mı acaba? Ama Pekkası elinde ya. Şöyle bir şifacı.
Tamam. Şöyle bir okçu kraliçe. Özelliğini basması lazım okçu kraliçe. Bakalım basacak mı? Hala basması lazım. Tamam, ben de basıyorum. Ölme. Harikasın. O kuleyi de al. O, al o kuleyi. Al. Bir tane daha. Tamam. Pekka gelmeden oraya almamız lazım. O yüzden yavaşlatacağım şimdi. Belki Pekka atarsa vuruşlara başlasın. Şu an Pekka'yı bekliyor. Ha, Pekka'yı geriden attı çünkü Pekka'nın da sevgi dolu bir Pekka olmasını istedi. Ama arkadaşlar şimdi bu, biz ne yapacağız buraya? Hiç fikrim yok. Şöyle bir kraliyet paketi atıyoruz. Şuradan bir okçu kraliçe. Okçu kraliçe sevgi dolu ol. Tamam. Şuraya bir barbarlar. Şuraya bir buz golemi. Bu maç bitti değil mi bizde? Arkadaşlar normal maç atalım ya. Çünkü burada gördüğünüz gibi Kraliyet Devi bize saldırdı. Yani kendi kartımın ölmesini istedim. Öyle bir maçtı. Şimdi başka desteğe geçelim yoksa bu set, bu destekten bir tane daha maç atalım mı ya? Atalım ya. Hadi bunu boş verelim. Şuradan alalım altı yüzümüzü. Karşımıza Amin geldi. Acaba Amin hangi desteği oynuyor? Şuradan hemen şöyle barbarlarımızı bölelim. Tamam. Evrimleri de dönecek. Güzel oldu bizim için. O da aynı şekilde evrimli barbarlar oynuyor. Hmm. Bekleyelim şöyle bir. Bekleyelim, bekleyelim. Şuradan bir buz golemi atalım en iyisi biz. Şuraya bir okçu kraliçe. Ya sol tut. Gerçi sol tutmasam o benim kulemi mahveder ha. Mahveder değil, alır zaten. Direkt kuleyi alır zaten oradan. Önüne bir de şöyle cehennem ejderi çıktığı için kraliyet devini atıyorum diyeceğim da. Ya bu ne şanssızlık ya. Bize az önce de Pekka gelmemiş miydi karşımıza? Gerçekten şanssızlık. Bir de, bir de iskelet ordusu da attı. Ne diyeyim. Tamam, oraya paket atalım bir tane. Hop. Tamam. İskeletler sağa gidin. Çok güzel. Şimdi bence büyücü yanlıştı. O yüzden o kuleye vursun büyücü. Şöyle bir. Tamam. Bakalım şimdi ne atacak. Hmm. Bizimkiler öldürür ama onları ya. Öldürün. Tamam. Buz golemini uzaktan kule. Kule buz golemini gör. Çok güzel. İşte taktiğim başarılı oldu. Tamam. O kule gider mi? Gitmez. Eğer gitseydi ortadan okçu kraliçe basacaktım bu arada. Şuraya bir okçu kraliçe atıyoruz hemen. Yani aceleci davrandı. Geriye düştüğü için hemen kulemi almaya çalıştım. Yanlıştı. Şimdi şunu atsam rakibe hediye olacak bu arada. altı iksir, o yüzden atmıyorum. Deprem döndürmeye başlayalım biz. İlk depremimizi saldık oraya. Tamam. Şimdi oraya paket çok güzel gidecek. Hemen şöyle bir mezar taşı da atıyoruz. Buz golemini arkadan atıyorum. Arkadan okçu kraliçeyi de bırakıyorum. Şöyle bir tane daha depremi sağladık.
Tabii çünkü kral dev atsam Pekka'ya yem olacak. Yani hiçbir anlamı yok. Şöyle bir kral paketi sağlayalım oraya. Tamam. Şöyle barbarları bölelim. Şuradan bir buz golemi. Ee, şimdi sağa deprem atmayacağım çünkü soldan atak yapmaya çalışacak. Çalışmayacak mısın? Çalışmazsan deprem atacağım bak. Ya çalışmadı oradan. O zaman bir tane daha deprem yolladım ben. Şimdi tamam, çok güzel. Şöyle bir hamle. Tam bir de of, harika. Bir tane daha buz golemi attım oraya. Şöyle hemen mezar taşını döndürüyoruz. Hop, deprem atıyorum. Bakın fark ettiniz değil mi? Atak kartımı kullanmıyorum. Bu da önemli bir detay maçlarda. Çünkü Pekka'sı olduğunu biliyorum. Yem mi olacak yani? Rakip de Pekka atmıyor çünkü Pekka'yı atsa ben bu sefer diğer sağdan kraliyet devini basacağım. Rakip de bunun bilincinde olduğunu düşünüyorum. Tamam. Şöyle bir barbarlar. Artık maç burada bitti. Bakalım oyun bize sıradaki desteği hangi deste verecek onu merak ediyorum. İnşallah güzel bir destedir. Hani bu deste de kötü kötü diyemem. Sadece deprem yerine oklar olsa bence bir tık daha iyi olabilirdi. Bakalım oyun bize şimdi hangi desteği verecek? Yani bu nasıl bir deste? <laughs> Arkadaşlar ümit kesilmez. Hemen şuraya gelelim. Şuradan destemizi kopyalayalım. Yapıştıralım daha doğrusu. Yani sinerjileri çok kötü ya. Bayağı kötü. Ne yapacağız açıkçası bilmiyorum. Allah kerimdir diyerek maçımıza geliyoruz. Turki yetmiş sekiz. Sen aa Türk galiba. Şöyle bir de kalp atalım. Turki yetmiş sekiz. Turki Türk değil demek değil mi ya? İran'da yaşayan Azerbaycan Türkleri var. Belki arkadaş öyledir. Şimdi şuradan bir de barbar varimizi yollayalım. Tamam. Devisket bir de kule vurdu maşallah. Deviskete'e bak. Devisket diyorum, o kadar çok kullanmışım ki Mega Şövalye. Şu Mega Şövalye'deki gücü kudrete bakın arkadaşlar. Şimdi şuradan bir devimizi attık. Ejderha öne geçme. Tamam. Yıldırım bekletiyorum. Oraya yıldırım atılmaz. Bomba kulesi en iyisi. Şimdi ya gerçekten Deviscate'de o kadar çok oynamışım ki eskiden beri. Şu an bir duygulandım biliyor musunuz? Çünkü ben ilk dokuz bin kupa olduğumda, yani ana hesabımı dokuz bin kupayı ben Deviscate'den yapmıştım. Şu an modası geçse bile yani hiç kullanmanızı ben de tavsiye etmiyorum. Ama hala arada sırada kullanıyorum sıralama maçlarında. Çünkü bir anısı var ya. Bir de aslında kullanmayı bilene gerçekten güzel bir kart. Ama kullanması aşırı zor. Yani size dokuz bin kupayı kullanmanızı tavsiye etmiyorum.
Ama tabii neden kullanma tavsiyesi veya hangi taktiklerle kullanmanız gerekiyor bunları söylemeyeyim. Tabii ki de bunları bir video çekip söyleyebilirim. Bunun da videosu gelebilir bu arada. Yakın zamanda. Şöyle dev atalım. Şimdi güzel bir devdi. Hem savunma amaçlı attık hem de atağa çıkacak orada. Ama dev slasher ittirdiği için atağa çıkamadı. Yani slasher kuleye gelmedi daha doğrusu. Şuradan bir altın şövalyemizi atalım. Şimdi ya yıldırım olduğu için kafam rahat bu arada. Özelliğine basmama gerek var mı ya? Neyse basalım. Şimdi şuradan bir Pekka'mızı atalım. Rakibin de küçük büyüsü varmış bu arada. Yoksa oradan cadı atmazdı. Of be, şu pozisyona bak. Muazzam muazzam. Şey ben şey e, yıldırım bu yüzden tutuyordum. Çünkü böyle bir şey olacağını tahmin edebiliyordum. Şuradan şöyle altın şövalyemizi bırakalım. Tamam. Altın şövalye özelliğini bastım. Hmm, şuraya bomba kulesi. Şuradan bir goblin çetesi. Aldık orayı. Bakalım rakip... Aa, rakip oklarını oraya, oraya harcadı değil mi oklarını? Yani okları oraya harcadığı için kulemize ok atamadı ama iyi oyun diyelim. Sanırım Türk bir arkadaş. Hala emin değilim ama kalbimizi atalım şöyle. Arkadaşlar maçlarımız çok güzeldi. Ee, eğlendim. Oyunun verdiği desteleri kullandık. Tuhaf destelerdi ama nedense güzel destelerdi. Yani eğlenceliydi diyebilirim. Şuradan şu evrim parçasını alalım. Kitap alacak şeyimiz yok değil mi? Kitap alamıyoruz. Aynen. on bin istiyor. Tamam arkadaşlar, de, e, videomuz çok güzeldi. Eğlenceli bir videodu gerçekten. Her gün on dokuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Kendinizi bir oyun için sakın sinir ve strese sokmayın. Adı üstünde bir oyundur. Yeniliyorsanız oyundan çıkın, kafa dağıtın. Sakın e, tüm böyle her şeyinizi, odağınızı, okuldaki derslerinizi aksatıp oyuna girmeyin arkadaşlar. Yani her zaman önceliğiniz dersleriniz ve o kariyeriniz olsun. E, buradan da herkese okul hayatında başarılar diyorum. İşe, işe giden arkadaşlar da iş hayatında başarılar, Allah kolaylık versin diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.